Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır bu şekilde video çekmiyordum. Yani uzun zamandır dediğim cidden uzun zamandır. Bayağıdır video çekmiyordum. Bayağıdır bir düzene oturamadım tekrar. Yani eski istikrarıma uyamıyordum. Eski düzenime uyamıyordum. Bunun sebeplerinden biri kanalda cidden tamamen kanalın şeylerini değiştirmem. Yani daha çok daha farklı videolar çekmeyi düşünüyorum. Bundan sonra ve ilerleyen zamanlarda daha farklı videolar çekmeyi düşünüyorum. Daha eğlenceli, daha kaliteli ve daha uğraş gerektiren. Uğraş gerektiren demeyeyim de hani ben daha iyi videolar çekmeyi planlıyorum. Yani umarım. Hayatımızın her yerinde karşımıza çıkan hani TikTok videoları var ya, işte gene klasik TikTok videolarının bazılarını izleyeceğiz. Şimdi TikTok'taki insanlara cahil demek istemiyorum ama hani bir olayı tamamen bilmeden <clears throat> videoları falan çekiyorlar böyle. Hiç hoşuma gitmiyor. Benim çok sevdiğim abim olan Milyoncu Ferdi var ya, böyle aylar öncesinde bir Fortnite videosunda onun muhabbeti açılıp ben orada onu göstermiştim. Her neyse, Milyoncu Ferdi abimizi böyle üüü şarkısı adamı diye piyasaya sürdüler. Bilmiyorlar ki o adamın gerçek adı Milyoncu Ferdi. Google'ın trendlerine baktığımda herkes adamı üüü söyleyen adam diye bulmuş. Üüü akımı, üüü bilmem neyi. Çıkan içerikler güzel, eğlenceli, güzel şeyler çekmişler. Fakat dediğim gibi bu adamın asıl ismi, yani bu adamın asıl ismi Milyoncu Ferdi. Her neyse, çok fazla uzattım. Hadi videomuza geçelim. Fışk. Hadi geçtik. <clears throat> Hadi başlayalım. <clears throat> Şu alttaki çok OP ya. Alttaki abla. <clears throat> Benim sesim ne gitti? Evet. <clears throat> Alttaki abla çok iyi bak. İlk baştaki daha güzeldi. Bu TikTok videoları niye bu kadar tuttu veya TikTok uygulaması neden bu kadar tuttu biliyor musun? Bence insanlara samimi geliyor bu TikTok. Yani bütün ailenin, <laughs> bütün videolarda göreceğiniz gibi bütün aile video dahil olduğu için bence TikTok videoları bu yüzden tutuyor. Çünkü bütün aileyi dahil ediyorlar. Bütün aileyi videoya dahil ettikleri için insanlara samimi geliyor olabilir. Evet. Hadi her şeyi anladım. O abi arkada niye klavyede böyle bordo bereli gibi hareketler yapıyor? <clears throat> Dayıya bak. <laughs> Ay, güzel bu güzel. Bu hoşuma gitti bak. Dayı çok OP. Sana çok yanlış anlamış bunu ya. Böyle bir dediğim gibi araştırmamalarından kaynaklı böyle bir ü yapıyorlar yani. Bunun asıl şeyi bu değil aslında ama işte araştırmamaktan oluyor bunlar. Neyse devam. Abla dizi seyrediyor orada. Kızına bak. Bunu beğenmedim. Bu olmamış. <laughs> Fena değil, güzel. Ama daha iyi olabilirdi. Mesela bu dayınınki gibi. Kafasında SteelSeries kulaklığı var ha. Boru değil yani. SteelSeries'in kulaklığı var dayıda. Bak bu adam biliyor işte. Bu adam cahil, bu adam Milyoncu Ferdi biliyor ve bilerek videosunu çekiyor. Demek istediğim şey buydu. Bu adam Milyoncu Ferdi'yi tanıyor. Niye Burak Güngör gibi konuştum lan? Neyse devam. <laughs> Niye tencereyle git sen tavayla şey yapıyorsun? Elinde niye salatalık var mikrofon diyor. Dayı kesin maç izliyor ha. <laughs> Bu hoşuma gitmedi ya. Müşteri geldi. <laughs> Bunu otobüste çekecek kadar ne yaşadın ya? Biri görse ne diyecek? Gerçi bunu insanların görmesi için atıyorsun ama hani bilmiyorum. Bunları izledik. Ha, bu güzel olmuş bak, dışarıdan bir anda girip girip çıkıyor. Ya bu da efsane ya. <laughs> Bu da güzel bak. Böyle yaşı geçmiş, yani yaşı geçmiş demeyeyim ya, yanlış anlaşılır. Orta segment. Orta segment ne? Orta yaşlarının üstündeki insanlar sanki daha komik oluyor böyle ya, bilmiyorum. Şu dayının bu hareketler yapması bence biraz cringe, biraz komik. Yaptığı harekete göre değişiyor gerçi. Milyoncu Ferdi be. Yıllar sonra ünlü oldu. Bakışı gördün mü? Allah belanı versin. Senin gibi sevgili olmaz olsun veya kardeş. O bakışı attı ya. Allah belanı versin dedi böyle. Allah belanı. Şu dayı çok şey değil mi böyle? Yani çok böyle. <laughs> Bu da güzelmiş. Bunu beğenmedim. <laughs> Allah'ım ya. Neden tavuğu niye kattın abi olaya? Tamam değişik bir olmuş ama yani. Gerek yoktu. Birine bir yapıştıracak. <laughs> Kız çok tatlı lan. Ama isteksizce olayın içine dahil olmuş. Böyle neden geldim ben buraya bak. Bak hareketlere bak. Bu ne lan? <laughs> Bu da ayrı bir kafa ya. Cidden bak. Bu hoş değil yani. <laughs> Bu değişik, niye çıktı sen? Evet. Çok şükür bugün de videomuzu bitirdik. Elhamdülillah. <laughs> Allah'a şükürler olsun. Bugün de videomuzu bitirdik gençler. Güzeldi güzeldi. Bence TikTok'un iyi segmentlerindeydi yani. Cidden çok kötü videolar var TikTok'ta, kabul ediyorum. Bunlar iyi segmentler. Bu videoda çok segment lafını kullandım. Nereden aklıma takıldıysa her neyse. Umarım videomu beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu unutmayın ve videonun bu kısmına kadar geldiysen ve hala kanalıma abone değilsen zaten abone olursan konuşma şeklime alışacaksın. Konuşamadığımı anlayacaksın. Her neyse sağ alttan kanalıma abone olmayı unutma. Aşağıda iki tane video çıktı. Onları da izlemeyi unutma. Ortasında kanal fotoğrafım var.
I won't go back.
Abone olmadıysan kanal fotoğrafı orada, bas ona, abone ol gel.
If you wanna hit the road, then let's go then.
Tamam mı? Hadi.
Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden.
Allah'a emanet ol. Bay bay.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine.